Arkadaşlar merhabalar. Elazığ çalışmalarım bitti. Bunun kaydını birlikte yapalım. Görebildiğim atları anlatmaya çalışacağım sizlere. Bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Biraz geç oluyor ama anca bitiyor arkadaşlar. Çalışmalar böyle bizim kolay değil. Bunları bir araya getirmek. Birinci koşu şartlı 4. Performans çalışmıyorum. Sadece tablo çalışıyorum arkadaşlar. Bunu da ısrarla söyleyeyim. Önerdiğim atların performans çalışmalarını kendi bildiklerinizle ekleyerek güzel kuponlar oluşturabilirsiniz. Şartlı 4 kazanç bölgesi atlarına gönderir. Şartlı 4'lerde buradan at gelir normalde. Ara veren 8, kafaya çıkan 2, kazanç çok olan 2. Yarışın şanslı safkanlarından Komet kalite puanı yüksek çıktı. Son üçüncülüğü bence yarışın en şanslı safkanı haline geldi derim. 6 koşmazsa 2-8 önereceğim safkanlar. Birinci koşu. İkinci koşu şartlı 3. Burası da kazanç bölgesi atları. Para kazanan atlar dediğimiz o atlardan birinci gelir. Yani bunlar 2, 3, 4. Burada da son yarışları demeyeyim de hani grupta uygunluğuyla diyeyim. 3 nolu safkan son yarışı 5.lik 3.lük bir önceki yarışı. Erkek safkan olmasıyla ben de favori çıkar. Son iki yarışı kötü. Koşmazsa devreye girecektir tabii ki iki uzun yol. Buranın sürprizini 5 ve 6 nolu safkanlar yaparlar. Dişi safkan kalite puanı yüksek, 6 nolu yıkılmaz. Görebildiğim atlar bunlar. Plase ilk ayağı yani terslik çıkartabilirler. AGF'ye pek fazla güvenmeyin bu koşuda. Üçüncü koşu Maiden'la başlıyoruz. Zor bir Maiden'la başlatıyorlar. Kazanç puanı en yüksek, para kazanmış safkan 5 nolu Öz Kardeş. Arkadaşlar bu Maiden'lar en çok yattığınız yerlerdir. Söylüyorum bakın devamlı. Ve aynı şeyler de oluyor. Sebebi de bu atların dolaşımda olması, hangisinin çıkacağını tam olarak yorumcular, tahminciler de verememesi, bilememesi. Normal sonuçtur zaten. Buralarda böyle bir sonuç almak sürprizli. Önerim 5 kuponlarınızda mutlaka olsun. Bu atlar istedikleri zaman çıkarlar. Kazancı en yüksek, hak etmiş safkanlar aslında. Durmaması gerekenler 5. Sürprizini de kalite handikap puanı yüksek çıkan son Toydemir 6, 3 nolu İngiliz Kemal yapar ki İngiliz Kemal'i de bu ismi buraya koyan at sahibinde Suat Topçu'yu da tebrik ederim. İngiliz Kemal arkadaşlar bu at lakaptır İngiliz Kemal. Bizim nasıl anlatayım, Kuvayi Milliye'den Kurtuluş Savaşı yıllarında casusluk yapmış gerçekten kahraman bir isimdir, kişidir. Teşkilatı mahsusadan biridir. Film yapsanız, gerçekten güzel bir film yapsanız bitmez, bitiremezsiniz. Casusluk dersi verir İngiliz Kemal. Hayat hikayesini okursanız ne demek istediğimi anlarsınız. Ki benim de en çok sevdiğim isimlerden biridir İngiliz Kemal. Bizim Cumhuriyet tarihimizde, Kurtuluş Savaşı yıllarımızda gizli kahramanlardandır. Öyle söyleyeyim.
Evet. Onun dışında diğer atların yazımını size bırakırım. Dişi atların birinciliğini pek beklemiyorum. Erkek atlardan gelmesi gerekir birincilik. Yani taramakta fayda var bu meydanı. Dördüncü koşu şartlı 4 mücadele, kazanç puanı yüksek olan safkanlar. Bu yeşilde işaretlediğim 6, 4, 1 gibi atlardan birincilik gelir. Yarışın favorisi 6. Terslik yapmazsa kazanabilir. Bu atı geçebilecek kalitede kalmış atlarımız var. Son yarışları iyi olmasa da tek kullanmayacaksanız eğer Altınoğlu safkanı sırasıyla kalite puanı yüksek bakın. 4, 1, 9, 7 ve yarışın sürpriz ismi AGF'nin sonuncusu 11. Bu atlar 6'yı geçme kapasitesine sahip atlardır. Eğer bugün hazırladılarsa atlarını, mesela bu atlar bugün koşacağız derlerse 6'yı geçebilirler. Onun dışında kazanç puanı yüksek, handikap puanı yüksek olan bu safkan bu kolay kolay da geçilmez diğer atlara. Hani artık şansınıza tek atarsanız gelir, gelmez bir şey diyemem ama rakip yazmak isteyen arkadaşlara da en azından 4, 1, 9, 7, 11'i önermiş olayım. Geçiyorum. 5. koşu handikap 16, handikap 3. Eğer handikap 1 dese bu mesafede 7, 1, 5, 2 adım atmazlar. Önermem kesinlikle. Bu 4 atı da önermem. Handikap 16, handikap 3, kilo farklılıkları tam oluşmaz. O yüzden yukarıdaki 7, 1, 5, 2'nin de şansı vardır. Bunlar para kazanan atlardır. Kazançları olduğu için de grup değiştirirler. Kazancı olmayan atların grubuna gelirler. Yani 4'ün 3'ün grubuna gelirler. Burada 50 kiloluk bir atımız var ki bu atı mutlaka kuponlarınızda bulundurun. Böyle yarışlarda bu kiloyu bulduğunuz anda mutlaka altınlarınıza yazın. Ya sonuncu olur ya birinci olur. Öyle atlardır. 4 ve 3 kalite handikap puanı yüksek çıkan diğer atların bu gruba gelmesiyle bu grupta koşacaklar. Çok şanslı hale gelirler. 4 ve 3. Diğer atların yazımını size bırakırım. Kendi adıma yukarıdan at yazmam. Çizgiyi çekerim ama yani oradan gelmez demem kesinlikle. Şanslı olan bu öncelik bunlarındır. Sonra yukarıdaki atlara gider. Yukarıdaki atlardan da kalite puanı 29 veren 2 nolu Reber, 4'ün de 2 ürüsü. O yüzden ben yeterli görmekteyim kendi adıma. Zor bir koşudur. Handikaplar her zaman zordur bakın. Yabancı yarışlarda da veriyorum biliyorsunuz, böyle anlatırım. 6. koşu şartlı 3 mücadele. Burada da 2 nolu safkan kalite handikap puanı kazancıyla yarışı kazanmaya en yakın safkan. Tek olur mu? Olur. Yarışı kazanır. Yani sürpriz istiyoruz, yani ganyanlı bir at istiyoruz diyen arkadaşlara bir nolu Hüsnü'yü öneririm. Onun dışında benim gibi ufak oynayacak arkadaşlara tek öneririm. Yani benim kendime göre bütçem vardır. Aşmam kesinlikle 10 lira ile 20 lira arasındadır altınlarım. Bu durumda 2'yi yer bulamazsam başka tek 2'yi tek atarım, beklerim.
Yeriniz varsa da rakip arıyorsanız da öncelikle biri öneririm bu koşuda. 7. koşudayız. Handikap 14, dişi, handikap 3, mesafe kısa, hepsinin şansı var. Yarış sürprize açık dişi yarışı. Handikap 14, kilo veren atlara gene gideceğim ben. 7 ve 6. 7 özellikle arkadaşlar dikkatimi çeken bir safkan. Kalite puanı sıfır yok gibi bir şey. Öne açık bir safkan. İyi koşar. İyi koşar, bir yerlerde olur. 7. Kazanır diyemem. Ama kilo avantajını 1200 olmasına rağmen kullanabilir. 7, 6, 2 ve 3 burada görebildiğim şanslı safkanlar ki 3 at kalıyor geriye, onların da şansı var yok demem kesinlikle. Zor bir yarış bu kısa mesafe yarışlar. Görebildiğim bunlar arkadaşlar. Geçiyorum. Tuttuğunuz varsa ekleyin derim ya da kararı size bırakıyorum her zaman için. 8. koşu Maiden. Gene Maiden'lar. Bakın burada kazancı olan atımız yok. Kimin çıkacağını kestirmek inanın çok zordur. Hani ön tarafa birini bırakırlar. Sen çık derler. Biz devam edeceğiz Maiden'da. İşine gelir bu at sahipleri. 7, 8, 9. Daha Maiden'ları çok. Yani çıkmasalar da olur. Ya da bir erkek at çıkmasa da olur gibi. Burada yeni koşan bir at var. 2 nolu safkan AGF almış. Erkek safkan belki kalitelidir bu gruptan. O yüzden bu atı mutlaka yazın derim. Tek kullanmıyorsanız burada. Gene rakibi erkeklerden olsun. Bu bir nolu safkan gibi. Erkek safkanları önermiş olayım sizlere. Koşmuş ve tabela yapmış safkanlar. Yani bu da işte bu maidenlar bizi ya da benim gibi oynayanları en çok yatırdığı, mağdur ettiği yarışlar oluyorlar. AGF'lere bakın. 1, 2, 3, 4 yukarıdaki atlarda çıkar mecburen. Kalite puanları aynı. Hani hep aynı dereceyi yapar. 7, 8, 9. Hangisinin geleceğini kestirmem benim kendi adıma zor. Önerim bu yönde. Öncelikle erkek atlar. Sonra dilediğiniz atları yazabilirsiniz. Biraz da bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.